Sevgili aboneler merhaba. Son yılların en başarılı töre dizilerinden olan, Uzak Şehir dizi oyuncularının gerçek yaşlarını ve memleketlerini sizlere özel olarak araştırdık. İyi seyirler.
Eslen Azerbaycanlıyım.
Dizide Cihan karakterine hayat veren Ozan Akbaba, 9 Haziran 1982 yılında Kars'ta hayata gözlerini açmış ve aslen Azerbaycan Türküdür. Kaya karakterini canlandıran Atakan Özkaya, 29 Haziran 1998 yılı İstanbul doğumludur. Annesi Rizeli, babası ise Afyonkarahisarlıdır. Dizide Zerrin karakterine hayat veren Dilin Döğer, 22 Şubat 1995 yılında Diyarbakır'da doğmuş ve aslen Diyarbakır kökenlidir. Nare karakteri ile izleyici karşısına çıkan Sahra Şaş, 14 Kasım 1994 yılı İstanbul doğumlu olup aslen Kürt kökenlidir. Demir Baybars karakterine hayat veren Ferit Kaya, 24 Şubat 1984 yılında Diyarbakır'da dünyaya gözlerini açmış ve aslen Zaza kökenlidir. Dizide Şahin Albora karakterini oynayan Alper Çankaya, 1990 yılı Tekirdağ doğumludur ve aslen Ankara kökenlidir. Ecmel Albora karakterini canlandıran Müfit Kayacan, 17 Ocak 1959 yılında Antalya'da dünyaya gelmiştir ve doğma büyüme Antalyalıdır. Sadakat Albora karakteri ile izleyici karşısına çıkan Gonca Cilasun, 1966 yılı İstanbul doğumlu olup aslen İstanbulludur. Dizide Alya Albora karakterine hayat veren Sinem Ünsal, 23 Haziran 1993 yılında İzmir'de hayata gözlerini açmıştır. Anne taraftan Çerkez kökenli, baba taraftan Azerbaycan Türküdür. Peki sizler hangi oyuncunun gerçek memleketine daha çok şaşırdınız? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.